Mutmain nefsin alametleri, her gün kul kendini bir çek eder. Bakar bakalım. Bugün Allah için ben ne yaptım? Allah yolunda ne yaptım? Allah yolunda yaptığım işler nelerdir? Hangi iyi işe örnek oldum, fayda verdim, adım attım? Hangi kötü işten kendimi geri çektim? Nefsin hastalıkları çok. Yani çok insanlar çok iyilik yapar ama aynı zamanda kötülüğü de yapıyor. Yani Allah'ın yap dediklerini yapıyor ama aynı zamanda yapma dediklerini de yapıyor. Onun için o nefis, nefsi mutmain değildir daha. Tam mutmain bir nefise erişmedi o. Yani Allah'ın yap dediklerini yapar, yapma dediklerinden de kaçar. Bu defa bir basamak daha yukarı çıkar. İşte tarikat orada önemli. Bu defa şüpheli şeylerden de kaçar. Bu defa helalın fazlasından da kaçar. Yani haramdan değil, helalın fazlasından da kaçar. Bu çünkü çok fazlalıktır. Oradan da kaçar. Nefsini her gün yeni bir makama doğru çıkarır. O dünyada yaşadığı sürece bitmez o. O dünyada devam eder. Evliyalık makamına geldiyse, evliyalık makamında onu her gün daha değişik bir <clears throat> eğitim bekler, daha değişik bir hal bekler, daha değişik bir iş bekler. O da kendi makamında bilinç sahibi değildir %100. O da bir imtihan içerisindedir her gün ki nasıl peygamberler de aynı şey haldeydiler. Yani o gerçek tek bütün ilim tek Allah'ın elindedir. Allah gönderir, günlük de gönderir, aylık da gönderir ama belli o kişilere mesela Efendimiz bile değişik imtihanlardan geçiyordu devamlı şekilde kendisi. Ne imtihanlar gelip geçti başından. Onların başlangıcını görüyordu. Bazılarının sonunu Allah ona açmıyordu. Sabrını deneyiyordu. Ne biçim bir haldedir bu peygamber de şimdi. Bu hal içerisine soktum bu peygamberi ben de. Bu peygamberin hali nasıl şimdi bana karşı? Rabbil Alemin onu da denedi. Ki nitekim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ne büyük bir imtihandı ki onun sevgili hanımına iftira attılar. Zina yaptı diye. Bunu yapan da gene sahabiden insanlardı. Etrafında oturuyordu Peygamber Efendimizin.
Peygamber aleyhissalatü vesselam bilmiyor muydu? Biliyordu öyle bir şey olmadığını ama çıkıp da onlara böyle bir şey olmadı demedi. Sessiz durdu. O peygambere bir acıydı. O peygambere bir sızıydı, bir zorluk idi. Efendim, aynı zamanda onun hanımına bir acıydı, bir sızı, bir zorluk. Çok ağır bir imtihanıydı. Onun üzerine peygamber ne yaptı? Hazır bir ay içerisinde aldı hanımına, dedi ki tamam şimdi babanın evine git. Babanın evine gitmek ne demek? Manası yani bir yerde o ayrı yaşa. Şimdi artık ayrılık şeyine gelmiş ki oradan ayrılacak artık. Bekliyor peygamber, ilahi emir gelmezse onu da düşünüyor belki orada. Anlıyor musun? Çünkü o peygamber çıkıp da kendi isteği, kendi nefsiyle konuşmadı, demedi. Peygamber biliyordu ama böyle bir şey benim hanımım yapmadı. Ama çıkıp da demedi onlara sen nasıl bunu söylersin? Bunu benim hanımım yapmaz demedi. Çünkü o bir peygamber idi. Anladın mı? Onun üzerine bekledi ayet insin. Ve onun üzerine belli zaman sonra ayet-i kerime indi. Bu iftirayı atan gene etrafındaki sahabilerdendi. Başka bir sahabeye karşı. Bu da o peygambere ayrı bir imtihanıdı. Büyük bir imtihanıdı. O peygamber o halden daha önce geçmedi. O işin içine girdikten sonra onun derdini, problemini, çilesini anladı. Ona karşı ne biçim bir sabır gösterdi? İşte o Allah ile onun arasındaki haldir. Onun için o bitmez, o makam devam eder. Belli şeyleri insanlar alışır, belli şeyleri alışamaz. İmtihanlar, Allah imtihanımızı kolay getirsin. İmtihanın sonunda bizi kazandırsın. Yoksa şimdi kazansan çok fayda vermiyor. İmtihan sonunda bu dünyadan çıkarken tamam bu kazananlardan oldu, buyur çık bu kapıdan. Bir hak kapı, bir batıl kapı vardır. Bu Allah'ın imtihanlarını nedir? Bütün dünyadaki yaşantı zaten, bütün dünya yaşantısı, bu dünyadaki hadiseler bir insan için bir imtihan vesilesi değil midir? Başına gelen bütün hadiseler bir şekilde ondan geldi, bundan geldi, bu yaptı, bu etti ama hepsi bir imtihan vesilesidir kula. O kul ona nasıl dayanır, nasıl bakar, nasıl hareket eder? O dayanışına, hareketine, ona karşı yaptığı tepkiye göre makamı ya yükselir ya orada durur, bir şey olur ona. Anladın mı? Yani isyanda durmamak en mühim güzel hadisedir. Onu da kısa zamanda kafadan söküp atmak. Çünkü o dert ile yaşayamazsın. O ağır bir şeydir tekrardan. Devamlı seni rahatsız eder. Yani onun için imtihan her şey etrafında kulun imtihan vesilesidir.
Bu imtihanları dayandığı sürece de basamaklar yukarı yukarı, yukarı yukarı çıkış yapar. Bitmez o da. Dünyada da bitmez, ahirette de bitmez o. Ama ahirette ki bitmemesi daha başkadır. Ahirette her gün yeni makama çıkıp da bambaşka bir güzellik bekliyor ertesi gün için, ertesi saat için, ertesi dakika için ki hiç daha önce onu yaşamamıştır.